Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu kanal çeşitli şiir seslendirmeleri, ilahiler, gündeme ve tarihe dayalı olaylar barındıracaktır. Şimdi isterseniz videomuza geçelim. Küçüğünden büyüğüne kadar tüm insanlar koronanın ticaretten ekonomiye, sağlıktan siyasete kadar her alanda dijital sisteme geçişi hızlandırmak için laboratuvar ortamında bilinçli olarak hazırlanmış bir virüs olduğu konusunda hemfikirler. Sadece virüsün çıkartılması hususunda değil tabii ki. Virüsü çıkartan yapının aynı zamanda virüsü yaymadan önce aşısını hazırlayıp bir kenara koyduğu, dijital yapının yayılım süreci tamamlandıktan sonra da yani vakit geldiğinde aşıyı bulduk diyerek ortaya salacağından ve bundan büyük bir vurgun vurma planının olduğundan da şüphemiz yok. Hani kimileri bu virüsü ABD Çin'in ekonomisini yıkmak için yaydı derken, kimileri de Çinli Huawei firması 5G teknolojisini dünyaya yaymak için bu virüsü dünyaya yaydı diyorlar ya, hepsi hikaye. Evet, görünürde iki devlet birbiriyle restleşiyor ve birbirini yıkmaya çalışıyor gibi görünse de, her iki devletin idaresinin de deccali yapının elinde olduğunu bildiğimize göre, yani dünyayı yönettiğini düşündüğümüz ailelerin elinde olduğunu bildiğimize göre, şeytanın kendiyle çelişmesi gibi bir durum söz konusu da olamayacağından dolayı olayı bir bütün olarak düşünmekte fayda var. Yani çelişmek yok. Aslında çıkarların birbirini bütünlemesi gibi bir durum söz konusu. Dijital sistemin altyapısının oluşturuyor olması aynı anda Çin'in, ABD'nin işine yarıyor mu? Evet, yarıyor. Öyleyse görünürde bu iki devlet kapışıyor gibi görünse de aslında asıl planlayıcının, yani üst aklın yönetim kurulu başkanı olan şeytanın çarkı istediği gibi dönüyor mu? Siz ona bakın. Şeytan ABD'ye ne emrediyorsa ABD onu yerine getiriyor. Çin'e ne emrediyorsa Çin onu yerine getiriyor. Nihayetinde dijital bir sistemin altyapısı tüm dünyada oluşturulmaya çalışılıyor. Bunda hepimiz hemfikiriz. Fakat bizim asıl takılmamız gereken şeyler, sebepler, şeytanın bu sistemi oluşturabilmesi için bir takım sebepler oluşturması şarttı.
Bunu her yüzyılda veya 200 yılda bir yaptığı için aynı ergümanları kullanarak ve de emri bildiklerine kullandırtırarak yapıyor. Bu sebepler salgınlar, depremler, seller, uzaysal hareketler, hologram gösterileri, 1900'lü yıllarda Gulyabani ile korkutulan halk, 2000'lerde uzaylı istilası ile korkutulmaya çalışılıyor. Yani düzen hep aynı düzen. Fakat oyuncular değişiyor. Şeytan her yüzyılda bir insanların içindeki korkuyu hortlatarak düzeni değiştirmeye hamlediyor. İnsanların bir kısmı bunu biliyor. Fakat bilmeyenler kıyametin koptuğunu zannediyor. Hani ben her zaman diyorum ya, yeryüzü yeryüzünden idare edilmiyor diye. Ha işte bu sözün içinde nelerin barındığını idrak edebilirsiniz. Şu anda nelerin döndüğünü de idrak edebilirsiniz. Şimdi dönelim asıl mevzuya. Bakın arkadaşlar, doğru soruyu sorarsanız doğru cevabı alırsınız. Soru sormayı beceremezseniz beynimizdeki kurtlar sürekli beyninizi kemirir durur. Öyleyse ne yapacağız? Önce doğru soru sormayı öğreneceğiz. Hadi o zaman doğru soruyu soralım. Koronavirüsten kimin ve hangi ülkelerin ne gibi bir çıkarı vardır? Bu virüs kimlerin işine yarar? İşte zurnanın zırt dediği soru budur. Bu sorunun cevabını bulabilirseniz bu virüse kimlerin çıkardığını da kimin kiminle işbirliği yaptığını da bulabilirsiniz. Gelecek videomuzda bunu detaylıca inceleyeceğiz. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.